Kalfa Hatun, sen evladımla alakadar ol. Neler oluyor Mihrimah? Şehzade Bayezid Amasya'ya gitmeye nasıl razı oldu?
Hünkârımızın emrine karşı gelmenin aptalca bir fikir olduğunu anladı.
O vakit isyandan vazgeçti.
Hayır, vazgeçmedi. Asker toplamaya devam edecek. Amasya'ya gitmesinin ardında tek bir gerekçe var. Zaman kazanmak. Savaş çok yakın.
Hünkârımız bunu işittiğinde ne olacak Mihrimah? Alenen yalan söyledin.
Bayezid kazandığında bunların hiçbir manası kalmayacak. Kardeşime itimadım tam. İlaveten Anadolu, Adana, Karaman Beylerbeyi ile de görüşüyor. Onların da desteğiyle Selim bozguna uğratacaktır.
O vakit hepimizin hayatı tehlikede. Nerede duracağımızı bilmemiz lazım.
Ne diyorsun sen Rüstem? Bizim zaten nerede durduğumuz belli. Zafere dek Bayezid'in yanındayız. Ona tam destek olacağız.
Alenen taraf tutmakla büyük hata ettim Mihrimah. Bizim vazifemiz olası bir savaşa mani olmak ve Şehzade Bayezid tahta çıkana kadar onu korumaktı.
Uzun yıllardır sadaret makamındasın Rüstem. Sen de çok iyi bilirsin ki çekilmiş bir kılıç kana bulanmadan tekrar kınına girmez. Onu rahat bırakmayacaklar. Selim fırsatını bulduğu an saldıracaktır. Hem de en aşağılık şekilde. Rüstem, rahmetli valideme bir söz verdin. Kur'an'a el bastın. Kardeşim Bayezid'i canın pahasına koruyacaksın. Bunu aklından çıkarma.
Tamı tamına 5 kere 100.000 akçe sultanım. Vallahi bu parayla Üsküdar'ın yarısını satın alırsınız.
Mühim değil. Kardeşim desteğimi arkasına hissetmeli. Bu paraya ihtiyacı olduğunu biliyorum. En güvendiğin adamlar götürsün Amasya'ya. Şehzade Bayezid'e teslim olduğundan emin olsunlar.
Emredersiniz sultanım.
İnşallah bu yaptığımla validemin ruhunu incitmiyorumdur. Kardeşler arasında savaş olmasını zinhar istemezdi.
Şehzademiz Selim savaş haricinde başka bir yol bırakmadı maalesef sultanım. Hem bu vaziyette Hürrem Sultanımız Şehzade Beyazıt'ın tarafında olurdu.
Sultanım, Şehzade Beyazıt'a gönderdiğiniz akçeler bugün yarın eline ulaşır inşallah.
İnşallah Sümbül. O gün yaklaştıkça içim sıkılıyor. Ruhum daralıyor. Her ne kadar kardeşim Selim'le aram kötü olsa da hadiselerin buraya gelmesini istemezdim.
Kim ister sultanım? Kim ister?
Sultanım.
Sultanım müsaadenizle.
Bayezid'den haber mi var?
Hayır yok sultanım. Sizinle ve çocuklarımla birlikte olmak istedim. Unutalım o nahoş günleri.